Şu ana kadar testimizi bayağı efektif hale getirmeye çalıştık. Ve bundan sonra son bir adım daha yapacağız. Daha efektif hale getireceğiz. Ne yapacağız? Artık şöyle düşünün arkadaşlar. A P I testi yaparken tek tek biz test ettik. Önce bir get request yaptık, sonra header test ettik. Önce bir get request yaptık, sonra bilmem neyi test ettik falan filan derken aslında bunların hepsine tek bir test yapmamız lazım. Yani bir get request yapıp o get request'ten sonra status kontrol edeceğiz. Header'ı kontrol edeceğiz ve dönen cevabı kontrol edeceğiz. üç bir olacak. Yani bir request üç tane assertion olacak. Normalde bazı testçiler her assertion'ı ayrı koşmak gerekiyor gibi düşünebiliyorlar. Bazı testler için ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ama bu testte duruma göre bir request'te üç ayrı assertion'ı aynı metot içinde, aynı test içinde, içinde yapmak mantıklı. Onun dışında burada örnek olarak göstermesem bile şunu aklınızdan çıkarmayın. Normalde test automation'da e, A P I testi yaparken mümkün olduğunca e, implement edilen feature'a göre A P I testi yapın. Örneğin mesela diyoruz ki kullanıcı login olsun. Login'den sonra kitap eklesin. Ekleyen kitap bu kadar. Ekleyen kitabı kontrol edelim. Bu kadar. Bakın burada kaç A P I var? Login olma A P I var. Sonrasında token alıyorsunuz. Token aldınız. Şimdi normalde bu isterlerde söylemedi ama öncesinde kullanıcının kitaplarını tamamen silerek test etmek gerekiyor. Çünkü A P I'mde ben biliyorum ki benim uygulamamda herhangi bir kitap varken aynı kitabı tekrar eklersem A P I hata alıyor. Dolayısıyla benim testim sıkıntılı. O başka bir durum. Şu an benim durumum kitap ek, başarılı kitap ekleme, o kadar. Dolayısıyla önce bir temizlik yapıyorum. Siliyorum. Bakın delete all. Başka bir A P I request attım. Ondan sonra kullanıcıya kitap ekleme. Başka bir post request, yine A P I request'i. Sonra kullanıcının kitaplarını kontrol edeceğim ya, alma get request'i. İşim bittiği zaman da testten sonra ortalığı temizlemem, temizlemem lazım değil mi? Onun için de ne yapıyorum? Eklediğim kitabı siliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bir sürü request set ediyorum. Belki biraz daha acemi bir testçi hepsini ayrı ayrı test yapabilir ama şunu unutmayın. Siz bir feature'a göre test yapacaksınız. O yüzden o feature'a göre düşünüp bütün A P I'yi sıralı olarak assertion'larda test yapmak çok daha mantıklı. İsterseniz ayrı ayrı test kodu yazıp sonrasında sıralı hale, hale de getirebilirsiniz. Size kalmış. Ama şunu unutmayın sakın. Her zaman yeni bir kitap eklerken benim şu anki uygulamamın durumunda o kitap varsa hata alırım. Dolayısıyla ben başarılı kitap ekleme testi yapamam. İkinci durum. Mesela diyelim ki kitap varsa tekrar ekleyememe durumu. O da başka bir feature aslında. Başka bir sıralı A P I call. Onda da mesela ne yapabilirim? Mesela Yeniden login oluyorum. Bak, sıfırdan her her durumda sıfırdan login oluyorum. Unutmayın sakın. Bir kere login oldum, tamam devam edeyim değil. Baştan yine login oluyorum. Tokenimi alıyorum. Kullanıcının bence önce kitaplarını temizleyip sonra bir başarılı bir kitap eklediğiniz zaman tamamdır. Şu an içeride hangi kitap olduğunu kesin biliyorsunuz. Ya da şunu yapabilirsiniz. Kullanıcının var olan kitaplarını get call'uyla, get A P I request ile alırsınız. O kitaplardan birini tekrar eklemeyi denersiniz. Bu da olabilir. İkisi de olabilir. Sonra var olan kitabı post'a ekliyorsunuz. Ondan sonra da hatayı görüyorsunuz ve validate ediyorsunuz. Bu da başka bir test arkadaşlar. Zaten hata aldığınız için temizlemenize gerek yok ortalığı. Ama eğer temizlemeniz gerekiyorsa duruma göre temizleme, temizleme yapmanız lazım. Ee, şimdi beraber yeni yazdığımız metotla beraber full bir A P I test sequence'ini inceleyelim. Önce ne yapıyorum bakın. Önce validatable response alarak bir get request yapıyorum. O kadar. Bir validatable response aldım. Bundan sonra yapacağım şey, bakın, status kodu check ediyorum assertion'da. Yine assertion header'ı assert ediyorum. Kontrol ediyorum. Sonra da bakın, extract response object'ini alıp validatable response'dan oradan kitap listesini alıyorum ve ne yapıyorum? Assertion yapıyorum. Bu kadar.